Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu üç nokta üç güncellemesi. Bununla alakalı birkaç net şeyden bahsedeceğim gençler. Onu söyleyeyim. Bir paylaşım yapıldı zaten. Onun üstünde de inceleme yapacağız. Videomuzun açıklama kısmında International T V WhatsApp kanalımız da var. Eğer WhatsApp kullanıyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Videolarımız arkadaşlar hani YouTube'da bildirim gelmeyebiliyor. Oradan direkt videoyu da izleyebilirsiniz WhatsApp üzerinden. Ayrıca TikTok'ta da canlı yayınlar yapıyoruz. TikTok adresimizin e, aç-, linki de açıklama kısmında mevcut. Oradan da TikTok'a gelebilirsiniz. Hem video hem yayınlarımızı takip edebilirsiniz. YouTube kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle bir popülerliklerimizi bir okuyalım abi. Kimler atmış? Sonic Like ismi gözükmeyen bir arkadaşımız. Lux Bilal, Lux Berat, White Ray üç, Motorcu Kız, Leon, Next Kenzo. İsmi gözükmeyen arkadaşlar varsa da onlara da çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere hani güncelleme dedik ki Atlantis olabilir. İşte kayıp Atlantis'e benzer bir şey olabilir. Ahtapot gelmişti dedik, gitti beta'da. İşte orada böyle üçlü mızrak şeyi vardı falan filan derken dedik ki suyla alakalı olacak ve suyun altında şehir olabilir, üstünde şehir olabilir, enteresan şeyler olabilir ve arkadaşlar dediğimiz yüzde doksan dokuz doğru çıktı diyebiliriz aslında. Ee, şöyle bununla beraber tabii güncellemeyle beraber ilk suite'lerden bir tanesinde geri gelmesi bekleniyor. Tabii ki hangisi çoğunuz belki tahmin etmiştir. Poseidon'un da arkadaşlar geri gelmesi bekleniyor. Şimdi tabii Poseidon'la beraber yani şöyle bir X suite gelip onun yanında hani eski X suite'lerden gibi Poseidon'un gelmesi bekleniyor. Hani bu tarz bir X suite olabilir. Şu anki görüntü tamamen bize ait. Hani farklı olabilir ama e, yani bu tarz erkek ya da farklı bir X suite oyuna gelebilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yine böyle üçlü mızraklı. Ama o gelme ihtimali yüksek. Onu bilin yani. Şimdi gelelim olayımıza. Bir uçak olayı var. Onu da anlatacağım. Ondan önce şu P U B G Mobile'in resmi paylaşımı arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi. Birincisi hemen şöyle bir tabi resme yakınlaştıracağız arkadaşlar. Sol tarafta ekranda gördüğünüz gibi burada ne var? Büyük bir ahtapot var. Bu ahtapot normalde oyuna gelmişti gitmişti. Balıklar var, deniz anası var. Onlar da var. Herhalde suyun içinde farklı varlıklar da olacak. Bunu mızrakla bu ahtapotu öldürmeye çalışacağız herhalde. Böyle bir tema gözüküyor. Bence gayet efsane, güzel olacak gibi gözüküyor. Yukarıda Metro Royale ile alakalı bir şey var. Zombi olayı var gibi geldi bana. Bir elinde tuttuğu bir silah falan var. Değişik Metro Royale oynayan arkadaşlar da buna bir yorum yapabilirler. Şurası enteresan. Payload mod var. Uçak var ve uçakta siz varsınız arkadaşlar üstünde. yüzde doksan dokuz büyük bir ihtimalle savaş uçağı geliyor. Onu benzer bir görüntü de paylaşacağım size. Onu da söyleyeyim. Bence bu efsane olacak savaş uçağı olayı. Home ev kısmında değişiklikler var arkadaşlar. Burada iki tane e, müzik şeyi koymuşlar. Böyle bir dans etme şeyi mi olacak, alanı mı olacak? Drop düşüyor havadan. Böyle bir değişik bir şey gözüküyor gibi ev kısmında. WoW'da da arkadaşlar yine burada farklı silahlar var gibi. Sanki bu sağdaki adam bir şeyin üstünde mi? Tam çöz. Ha, zombi pardon. Böyle değişik bir silah oyuna ekleniyor WoW moduna da. Tabii bu modla alakalı bir şey diye düşünüyorum. Şimdi gelelim uçak kısmına arkadaşlar. Sizce hani burada üstünde adamın olması büyük bir ihtimalle savaş uçağı olacağını düşünüyorum ben. Hani helikopter falan kullanıyorduk. O eksikti. O da şu şekilde olabilir bir ihtimal arkadaşlar. Daha önceden böyle bir görüntü vardı P U B G'de görmüşsünüzdür. Çin tarafında. Buna benzer. Yani böyle bir şey olursa maksimum iki kişilik oluyor değil mi bunlar? Efsane olur diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazın abi. Ama görüntü de öyle. Uçağın üstünde adam var. Büyük bir ihtimalle kullanabileceğimiz bir uçak olacak. Helikopter de değil yani görüntü. Böyle roket atabileceğimiz. Evet arkadaşlar, güncelleme genel manada şu an bu şekilde gözüküyor. Ben şimdiden heyecanlandım. Siz de yorumlara fikirlerinizi yazarsınız. Bundan sonra bir gameplay olacak. İster arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım, gel bakalım.
Evet.
Aa, sinek kaydı aldı.
<chuckles>
Ay. Nasıl ya?
Hayır hayır hayır.
Vurmuş olmam lazım.
Ay, kulağımdan gitti.
<laughs>
O kask yelek kalmamış ki.
Hadi bakalım. Bak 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 nasıl kesiyor. Oh no.
Ne o? <laughs> Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor kaç.
Hayır. Hayır. <laughs>
<laughs>
Hayır.
Den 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 den.
Tek yemiyorsun ki abi. Vuruyorum vuruyorum.
Ee, ama canımı doldurdum ki ben. Ondan tek yemiyorum.
Doldurdun mu bir daha vurdun o zaman?
E, tabii canım. Bekliyorum ben. Dolaşıyorum ya etrafta. Ah be. Ama artık herhalde yelek falan kalmadıydı.
Bende de şu an yelek yok. Hayır sıkıştım.
Ya ama ya.
Aa vurdum mu?
Çok kötü kaçırdım ya. Abi kafa büyüyünce göremiyorum ya. Sinir bozucu. Oo, bir hareket yapmaya çalıştı.
Hayır ya.
Biraz havada uç bakayım sen.
Evet.
<laughs> Kafadan vurunca şey çıkıyor. Sümüklü böyle ağlama şeyi gibi.
Evet. Evet.
Yüzünde bak, onu bilmiyordum. Den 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 den. Ay, tek yedim, nasıl oldu?
Kafaya gitti.
E, tamam da tek atmazdı ki normalde.
Bazen atıyordu ya.
Evet abi. Alan al ana ana. <laughs>
Hayır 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 yok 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 böyle şey yok böyle.
Ayda. Berabere mi bitti?
İyi iyi beraber.
Neyse hadi bakalım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.